Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde TCP özellikleriyle devam ediyoruz. Şimdi TCP özellikleri dediğimiz kavramda özellikle TCP'nin teslimat alındı bildirimi yaptığını söylemiştik. Yeniden iletim yapıyor dedik. Yani yeniden iletim dediğimiz kavram burada TCP eğer hatalı bir durumla karşılaşmışsa yeniden aynı paketi iletme özelliğine sahip. Ağ yoğun olduğunda iletimi geciktirebiliyor. Yani TCP'de bir TCP ile iletişim kurulan bir yapıda arkadaşlar, eğer ağ trafiğinde bir yoğunluk yaşandıysa bu yoğunluğu geçinceye kadar iletimi geciktirebiliyor. Bu da özellikle karşılaştığınız işte YouTube'da bir video izlerken takılma durumu en basitiyle. Çünkü veya bir müzik dinlerken bir internetinizde ve yoğunluk olduğunda veya karşı taraf sunucularda bir yoğunluk olduğunda işte, videonun veya müziğin takılması durumudur TCP. TCP'de özellikle veri paketlerinin sağlam gitmesi önemlidir. Kolay hata tespiti sunuyor bu yüzden de. Özelliklerinden en yaygın olarak bunu söyleyebiliriz. Avantajlarına geldiğimiz zaman farklı bilgisayar türleri arasında bağlantı kurmanıza yardımcı olur diyor. Buradaki farklı bilgisayar türü dediğimiz şey arkadaşlar, işletim sistemi farklı, donanımı farklı, bütün bilgisayar cihazlar, cep telefonları, tabletler, televizyonlar, bunların hepsi aslında birer bilgisayar türü olarak geçiyor. Bütün cihazlar arasında iletişime kurmanıza yardımcı olan bir protokol. İşletim sisteminden bağımsız çalışır. Birçok yönlendirme protokolünü destekliyor. Kuruluşlar arasında internet çalışmasını sağlıyor. Bağımsız olarak çalıştırılabiliyor. TCP iki bilgisayar arasında bağlantı kurmak için kullanılabiliyor. Doğrudan doğruya iki bilgisayar arasında da iletişim için kullanılabiliyor arkadaşlar. Peki TCP kullanmanın dezavantajları var mı? Tabii ki hareket halindeki tüm veriler açıkça sorulmadan bir iletimi asla tamamlanamaz arkadaşlar. Yani siz bir veri iletimi yapıyorsanız sorgulanmadan, tüm paketler sorgulanmadan kabul edilmiyor. Tüm paket sorgulanıyor, hata denetimi yapılıyor, eksik veri denetlenmesi yapılıyor. Bu da tabii iletişimi geciktirebiliyor. Buradaki aslında dezavantaj iletişimin gecikmesi. Yayın yani broadcast veya çok noktaya yayın yani multicast iletimi için kullanamazsınız siz.
Bunun anlamı da şu: bir merkezden ortak yayın TCP ile yapamıyor arkadaşlar. Şu an bizim yaptığımız gibi. Mesela biz şu an multicast yapıyoruz. Yani bir verici var, şu an ben bir yayın yapıyorum ve şu an beni dinleyen 17 kişi var. Multicast yayın yapıyorum. Bu da tabii ki TCP üzerinden gerçekleşmesi zor olan bir yapı. Bu da UDP ile gerçekleştiği anlamına geliyor iletişimde. TCP'nin blok sınırları yok. Bu nedenle kendi sınırlarınızı oluşturmanız gerekiyor. Yani iletişimde her uygulama katmanındaki uygulama kendi blok sınırını oluşturuyor arkadaşlar. TCP istemediğiniz birçok özellik sunuyor. Bant genişliğini, zamanı veya çabayı boşa harcayabiliyor. Bakın en önemli şeylerden birisi bu arkadaşlar. Bant genişliğini boşa kullanmaya sebep olabiliyor TCP. Tüm iletişimin tekrar tekrar hata kontrollü ve paket yeniden iletimi, cevap beklenmesi durumları olduğu için bant genişliğini gereksiz kullanıma ya da boşa harcayabiliyor. TCP/IP'deki protokolü değiştirmek de tabii ki kolay değil. Bu bizim yapacağımız bir şey de değil. Hizmetlerinden, arayüzlerinden, protokollerinden net bir ayrım da sunmuyor. Gelelim UDP'ye. UDP'nin özellikleri. Özellikle paket kaybını tolere eden bant genişliği yoğun uygulamaları destekliyor. Yani hata denetimi gerektirmeyen, bant genişliğine daha çok ihtiyaç duyan yoğun kullanımlı uygulamaları destekliyor. Bu da özellikle tekrar söyleyelim, canlı video yayınları, canlı ses yayınları bu yayının bir numaralı tercihidir arkadaşlar. UDP'nin bir numaralı tercihidir veya bu yayını yapan uygulamalar UDP'yi tercih eder. Daha az gecikme oluyor. Zaten tekrar söyleyelim, bant genişliğini daha rahat kullandığı için gecikme de daha az yaşanıyor. Bu gecikmeden bahsimiz şu arkadaşlar. Özellikle canlı yayınlarda, hani televizyonlarda görürüz canlı yayınlarda karşıdaki kişinin bağlantısı takılabiliyor. Bazen ses atlayabiliyor, görüntü atlayabiliyor. Tabii son dönemde özellikle bant genişlikleri ve internet hızları bayağı bir arttığı için bunlara çok sık rastlayamıyoruz ama 3G'nin özellikle ilk çıktığı dönemlerde cep telefonuyla yapılan bağlantılarda veya şu an 4.5G işte canlı bağlantılarda maç yayını gibi işte durumlarda arkadaşlar görüntü atlamaları, ses kayıpları yaşanabiliyor. Bu gecikmenin az olması Ama paketlerin kaybını tolere etmekten dolayı, yani paket kaybını önemsemediği için bu atlamaları da yaşayabiliyoruz. Paketlerin toplu miktarını gönderiyor. Veri kaybı olasılığı var. Küçük işletmelere, işlemlere özür dilerim. Küçük işlemlere izin veriyor. Bunlar işte DNS lookup araması gibi küçük işlemlere de izin veriyor. UDP'nin uygulamalarında özellikle arkadaşlar, UDP yöntemi büyük ölçüde zamana duyarlı uygulamaların yanı sıra daha büyük bir istemci tabanından küçük sorguları yanıtlayan sunucular tarafından kullanılıyor. UDP tüm ağ trafiği üzerinden paket yayınlarıyla gönderme ve çok noktaya yayın gönderme için uyumlu. Yani buradaki broadcast ve multicast kavramını da söyleyeyim. Broadcast yayını olarak da şunu söyleyelim arkadaşlar. Televizyon yayınları olarak düşünebilirsiniz. Bir ya da radyo yayınları olarak düşünebilirsiniz. Multicast ise belirli sayıdaki kişiye yapılan yayınlardır. Bunu da tekrar belirtmiş olalım. Tabii bilgisayar sisteminde de şöyle söyleyelim. Broadcast dediğimiz zaman arkadaşlar, hemen şuraya bilgisayar ağından bahsettiğimiz için 255, 255, 255, 1, 2, 3, 4 oldu. 255 IP numarası broadcast yayınıdır arkadaşlar. Bunun anlamı şudur. A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı, E sınıfı fark etmeksizin bütün IP'lere sahip bütün cihazlara söylüyorum anlamına geliyor. Mesela 192, 168, 1.255 ise multicast yayınıdır. Ne demek multicast? 192, 168, 1 ağındaki 254, 253 tane cihaza bu yayını yapıyor demektir. Tabii eğer alt ağlara böldüyseniz 192, 168, 1, 63 mesela alt ağın broadcast, multicast yayınıdır broadcast. O yanlış oldu. Multicast yayınıdır gibi. Tabii broadcast olarak da söylenir. Ağ broadcast'ı diye söylenir ama aslında multicast olarak burada adlandırılan bir kavramdır bu arkadaşlar. Evet. DNS özellikle Domain Name System IP üzerinden ses ve çevrimiçi oyunlarda bu kullanılıyor. UDP kullanılıyor. Özellikle oyunlarda da UDP tercih ediliyor arkadaşlar. Hani televizyon reklamlarında, bilgisayar oyunlarında işte bilgisayar bilgisayar reklamlarında diyelim. Bilgisayar reklamlarında işte oyun takıldı, ne deniliyor, gecikme süresi var işte, denilen yapıda UDP'nin bu gecikmeyi en aza düşürdüğü sistemdir ya da protokoldür arkadaşlar. Dezavantajları neler? UDP protokolünde bir paket iki kez teslim edilemez arkadaşlar. Bir paket ikinci kez gönderilmez. Yani sipariş dışında teslim edilebilir. Bu nedenle hiçbir belirti de alamazsınız. Karşı tarafa paket gitti mi, gitmedi mi ile ilgili hiçbir belirti olmaz. Yönlendiriciler yani routerlar UDP konusunda oldukça dikkatsiz. Bu nedenle çarpışması durumunda asla yeniden iletilmez. Yani routerlardan gelirken UDP paketleri arkadaşlar, herhangi bir router çarpışma yaşandığı zaman UDP paketlerinde, yani UDP paketi kaybolduğu zaman hedefe gönderici tarafından gönderilip gönderilmediği önemli değildir. Yeniden iletim olmaz. UDP'de tıkanıklık kontrolü ve akış kontrolü yoktur. Bu nedenle de bir kullanıcı uygulaması tarafından tercih edilir. Yani kullanıcı uygulama tarafından tercih ediliyor arkadaşlar UDP. Çoğunlukla da paket kaybından muzdariptir UDP kullanan uygulamalar. Tabii tekrar söyleyelim. Özellikle ses, video ve oyun akışında, canlı yayın yapımında UDP yaygın olarak tercih ediliyor. Bir de dediğimiz gibi DNS, Domain Name Service'te de yine bu işte Google'ın IP adresi nedir? Ben gönderdim. Yani karşı taraf alsın almasın önemli değil diye bir yapı olduğu için DNS gibi yapılarda da yine UDP kullanılıyor. Peki TCP ile UDP arasındaki fark genel olarak nedir? Burada bir tabloda verdik arkadaşlar. Bunu tek tek okuyabiliriz. Ama ben bunu hızlı geçiyorum. Videoyu gerekirse burada durdurursunuz veya sunuda bu sayfayı açıp tek tek bakabilirsiniz. Çünkü burada bakın header TCP'de başlık boyutu 20 byte'dır diye belirtilmiş. UDP'de ise 8 byte'dır diye belirtilmiş ayrıntılı farkları var arkadaşlar. TCP bizim için en önemli konulardan birisi. TCP/IP protokolünde hangi katmanda hangi protokoller kullanılıyor? Yaygın olarak kullanılanlar nedir? Bunları özellikle bilmemiz gerekiyor. Bir, Application Layer yani uygulama katmanında arkadaşlar. Name System DNS, Host Config'de DHCP versiyon 4, versiyon 6 ve SLAAC.
yapısı. E-mail uygulamalarında SMTP, POP3 ve IMAP protokolleri. File transfer, dosya transferlerinde FTP, SFTP ve TFTP protokolleri. Web ve web servislerinde HTTP, HTTPS ve REST protokolleri özellikle uygulama katmanında kullanılan protokollerdir, yapılardır arkadaşlar. Transport Layer'da, yani ulaşım katmanında ise TCP ya da UDP tercih edilir dedik. Burada dediğimiz gibi mesela DNS UDP'yi tercih edecek gibi. Burada FTP UDP'yi tercih eder, TFTP TCP'yi tercih eder gibi. İşte internet layer veya network katmanında, internet katmanında internet protokolleri mevcuttur. IPv4, V6 ve NAT kavramı var. Mesajlaşma protokollerinden, bu mesajlaşma dediğimiz internet katmanında gerçekleşen mesajlaşmadır. ICMP versiyon 4 ve ICMP versiyon 6 ile versiyon 6'nın ND protokolü yine mesajlaşma olarak, yani daha doğrusu iki ping'dir arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz ICMP paketi ping'tir. İki cihaz arasında iletişimin varlığının kontrol edildiği mesaj paketleridir. Ve routing protokolleri, yani yönlendirme protokolleri OSPF, EIGRP ve BGP gibi protokolleri internet katmanı desteklemektedir. Yani routerlar internet layer'da çalışmaktadır. Bu da bir sınav sorusu gibi karşınıza çıkabilir. OSI katmanında hatırlarsanız routerlar 3. katmanda çalışıyordu. Burada TCP/IP'de ise network ya da internet layer katmanında routerların çalıştığını biliyoruz. En son network layers'ta ise ARP protokolü ve Ethernet'le VLAN yapısı çalışıyor. Yani Ethernet dediğimiz kablolu VLAN'de kablosuz ağ bağlantısı çalışıyor arkadaşlar. Peki OSI ve TCP/IP karşılaştırırsak gelelim geçen hafta ve bu haftanın özetine. OSI modelinde 7 katman vardır. Fiziksel, data link, network, transport, session, presentation ve application katmanları. Aynı şekilde TCP/IP'de 4 katman: Network Access, Internet veya Network, Transport ve Application katmanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, OSI modelindeki physical ve data link katmanları TCP/IP'de Network Access katmanına denk gelmekte. Ethernet, VLAN, SONET, SDH gibi terimleri karşılamaktadır.
Network, TCP/IP'deki network veya internet olarak adlandırılan katman doğrudan doğruya OSI modelinde yine network katmanına denk geliyor arkadaşlar. Birebir katman. Transport katmanları da yine aynı şekilde birebir karşılıklıdır TCP'de de OSI'de de. Application katmanı TCP/IP modelinde application katmanı ise OSI modelinde Session, Presentation ve Application katmanlarına denk gelmektedir. Hatırlarsanız geçen haftaki dersimizde uygulamamız bir sunuş ve oturum özellikleri sağlıyordu bu katmanlarda. Bunu TCP/IP modelinde uygulama gerçekleştiriyor. Yani siz bir uygulamayı açtığınız zaman bu OSI modelindeki 3 katmanın görevini uygulama yazılımsal olarak gerçekleştiriyor. Evet, bu hafta TCP/IP nedir kavramlarını açıkladık arkadaşlar. Gelecek dersimizde dediğim gibi sınava, vize sınavına dahil değil ama ara bağlantı cihazları ve IP alt ağ oluşturma kavramlarını anlatacağız arkadaşlar. Özellikle ara bağlantı cihazlarında işte switchler veya bridge'ler gibi yapı anlatılacak ama en önemli konulardan birisi IP alt ağ oluşturma kavramıdır. En çok kafaları karıştıran konudur. Ama işin biraz daha pratiğini, basitini de vereceğiz size. Hem karmaşık halini anlatacağız hem de basit halini anlatacağız arkadaşlar. Evet, gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.